Haydi bismillah. Arkadaşlar bugün sanayiye geldik ama birazcık merdiven altı bir sanayi, yani buraları çok karıştırmayın siz. Kargo şirketinin diğer aracını da getirdim. Bu arada bize namı diğer aynasız derler. Bak gördüğünüz gibi aynalarımız bile yok. Kargo araçlarımıza egzoz yaptırıyoruz kardeşim. Burada Sprinter'ı da getirip bıraktım. Şimdi Renault Master'ı alıp çıkacağım. Renault Master'ın işi bitti. Araca bir egzoz yaptırdık. Üf diyorum size. İn lan arabadan. Çırak git diğerini yap.
Abi ya of ya, müzik dinliyorum ben.
Ya başlatma müziğini. İn aşağıya. Şöyle aracı bir çalıştırayım size, bir dinleteyim arkadaşlar. Nasıl olmuş sizce egzoz? Mutlaka yorumlara yazın. Bence bayağı bir güzel oldu egzozu. Şimdi yavaştan çıkıp bizim şirkete doğru geçeceğiz. Şöyle camlarımızı açalım da arabayı bir dinleye dinleye gidelim kardeşim. Egzozu boşuna yapmadık ya. Nasıl bir dikiz aynası lan böyle? Arkadaşlar galiba arkaya kamera takmışız. Çünkü biliyorsunuz ki kapalı kasa bir aracımız var. Bu arada araç şu an bomboş ya. Şu aracı bir yükleyelim kardeşim ya. Allah'ım Allah'ım, şu sese bakar mısın? Bak uf. Aşırı keyifli bir kargo aracımız var. Artık kargo dağıtırken zevke geleceğiz ya. Yolda Lambo falan görürsem tokatlarım ha, ona göre arkadaşlar, öyle dellenirim yani. Bu arada o, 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 la üzerime gelme üzerime ya.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye
Ya zaten hayat üzerimize geliyor, bir de bu tırcılar da geliyor, olmuyor böyle kardeşim ya.
bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor.
Neyse biz arabanın sesine kendimizi yine verelim. Yine kopalım gidelim kardeşim. Tam terapi ya. Tam terapi ya. Oy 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 oy. Sonra kargolar niye kırılıyor? İşte bu yüzden kırılıyor ya. Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Deniz Kaza mı ne? Onlar yapımı bir araç. İlk defa hani düzgün bir araba çıkartmayı başarmışlar diyeceğim yani. Baksanıza bence çok da kötü olmamış araba. Onların yaptığı modları bilenler bilir. Genelde kalitesiz modlar yaparlar. Ama bu sefer çok da kalitesiz diyemeyeceğim. Geçer mi lan? Anasını satayım. Nah geçer. Aşağı düşme, aşağı düşme. Düştüysek kalkarız, daha ölmedik ya. Büyük makaslardan vazgeçip dönmedik ya. Megan'a geçmiş olsun. Dörtleri yaktım abi, her şeyi yapabilirim. Yanlış mıyım arkadaşlar? Onun Gerizekalı salak şey. Özür dilerim, özür dilerim. Yola devam edin, ben biraz yoldan çıktım ya.
Çalışma tabelası koyuyor, salak görmüyor.
Allah kimseyi yoldan çıkarmasın kardeşim. Vallahi çok zor. Yani hem bu dünyada hem öbür tarafta çok zor yani. Yoldan çıkmayın arkadaşlar. Ya biz de Fener'le Galatasaray gibi.
Penaltısız maç kazanamıyoruz.
O yüzden bize de bazı yerlerde buradan şöyle girer miyiz?
Ver şu penaltıyı artık.
Ananın. Yani olmuyorsa zorlamamak lazım aslında, değil mi? Yanlış mıyım arkadaşlar?
Sekiz kere denedin, olmadı. Olmuyor.
Bu dünyada aslında dağıtılan bendim. Siz kargoları gördünüz.
Yine gözümüz yükseklerde. Polisi sollama şeklime bak abi ya. Yani hayatınızda kaç defa şöyle polis solladınız kardeşim? Oğlum ilk defa videoda müzik açasım gelmedi, size o kadar net söylüyorum bakın. Ama tabii ki müzik açacağız yine de. Yani arabanın sesi gerçekten aşırı tatmin edici bir ses ya. Bu arada arabanın içini o kadar boş yapmışlar ki yani gerçek hayatta da böyle mi bu araba? Ya en azından vitesi böyle değildir, ondan eminim de. Şu vitese bak, sabuna benziyor. Sabunun Adamın sabunu düşünce buraya takmışlar. Oy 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 oy. Araba hırslanınca nasıl gidiyor var ya, ey maşallah be. Asıl gaza yavrum, asıl gaza. Bak bunlar gerçekçi sollamalar abi. Madem benim gerçekçi oynamamı istiyorsunuz, böyle arabayı yoldan kaçırmayın da yani. Size çok gerçekçi oynuyorum şu anda. İzleyin bak. Bak sollamaya tak çıkıyorsun. Hop karşıdan tır geliyor, pıt giriyorsun. Bunlar gerçek hayatta da olan şeyler arkadaşlar. Ve bizim acelemiz var yani, şirkete bir an önce gitmemiz lazım. Çünkü şirket şu an hiç araba yok abi. Hiç araba yok. Allah! Woo! Güzellik, zevk aldım. Burada yine sollamaya basalım kardeşim. Yolunda gerekiyor bu yolcu. Zaman aktı beşti beni yordu. Oo! Bu gerçekçi değildi, tamam. Gerçekte yaparsan ölersin. Sakın.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Bu arada arkadaşlar bir tane Cupra Formentor var. İnternette dolaşıyor. Şimşek McQueen kaplamalı, gördünüz mü bilmiyorum ama aşırı beni cezbetti. Sizce bizim bu arabaya Şimşek McQueen kaplaması yaptırsak aynı şekilde yakışır mıydı, yakışmaz mıydı? Bunu mutlaka çok merak ediyorum.
Yorumlara yazar mısın?
Çok pahalı. Fiyat aldım, seksen bin liraya yaparız dediler. Yani onu görünce birazcık hevesim kırıldı ama yani yakışır derseniz aslında yaptırabilirim de. Bilmiyorum, seksen bin lira kazanırsam Allah'ın izniyle. Bu gidişat da zor tabii, videolar izlenmiyor. Şunun şurasında izleyen üç beş bin kişi var. Ya kardeşim şu videoyu bir beğenin la lütfen la. Harbi diyorum bak, videoyu beğenmiyorsunuz, önerilmeler düşüyor, bir şey oluyor. Yani sonuna kadar da izlemiyor bazıları videoyu. Ananın. Şimdi o videoyu sonuna kadar izlemeyenler zaten buradaki bu muhabbeti kaçırdı da buraya kadar gelenler hatırım için videoya gidip bir like atsınlar ya. Bunu benim oy ne olmuş lan burada? Allah'a geçmiş olsun. Yani beterin bete var arkadaşlar. Bizim videolara like gelmiyor da adamlar orada kaza yapıyorlar. E burada birinin neyi yanıyor lan? Arabası yanıyor. Abi siz ne yapıyorsunuz? Burası ne lan böyle? Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Yardım etsene pezevenk, niye bakıyorsun orada öyle? Ağzına sıçtım.
Allah Allah yardımcıları olsun kardeşim. Abi ama bu kaç oldu ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Herkes kaza yapıyor kardeşim ya. Oğlum benden mi kıskanıyorsunuz? Bak biz zaten ölüm kargoyuz. Bizim işimiz bu. Siz yapmayın ya. Bırakın onu biz yapıp sizi gebertelim. Zaten bu kargo piyasasında kime sorsanız ölüm kargoyu bilir demek isterdim. Fakat ölüm kargoyu bilenler şu anda hayatta değiller kardeşim.
Asayişten selam gelmiş bana ne?
Hadi be abi be. Bu kadar yavaş gidilmez ama ya. Ya şu sağımızın solumuzun manzarasının güzelliğine bak. Abi ben böyle yerlerde de hızlı gitmeyi seviyorum. Bazen hayatı ağırdan alıp öyle yaşamak gerekiyor ama ben bu hayatı hızlı seviyorum be kardeşim. Hızlıyız delikan ananız. <laughs> La oğlum burada niye bu kadar yavaşlıyorsunuz? Allah Allah, manyak mısınız? Uçuyor lan bunlar. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Şu arabayı biraz yükseltelim kardeşim. Aa, az önce bahsettiğim kamera burada bakın. Geri görüş kamerası arkadaşlar. Dikiz aynamız orada. Yani yanlış anlamayın, insanları dikizlemiyoruz ha. Bir Müslümana yakışmaz kimseyi dikizlemek. Aynanın adı dikiz aynası. Yani o ayna olmasa da benim için çok önemli değil. Sonuçta kimseyi dikizlemiyorum. Toprak yol bitti ya. Keşke daha uzun olsaydı. Ben toprak yolları seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Bana toprak yolların ayrı bir keyfi var abi bu oyunda ya.
Yorumlara yazar mısın?
Ve oyunda da yani aksine toprak yollar o kadar az ki gerçekten neredeyse oyuna eklememişler. Bu arada biraz nefesimi tuttum orada. Ondan dolayı bir konuşmadım yani, yanlış anlamayın ha. Şöyle sollamaya çıka çıka gidelim yine, böyle bir gidiş bir geliş yolları bu yüzden seviyorum abi. Güzel oluyor yani sollaya sollaya gitmek ve hani keyfi de çok fazla böyle sürmenin. Kendimi adeta Şimşek McQueen gibi hissediyorum kardeşim. Kaçao! Ben hızım bebeğim, bak bak bak, sollama yapılmaz diyor. Hop, polisin arkasına girelim hemen, çıkalım tekrar. Yani bize sollama yapılmaz diyemezsiniz kardeşim. Nerede sollama yapılıp yapılmayacağını siz değil, burada ben karar veririm. Hadi eyvallah. Harbici diyorum, bu videoda hiç müzik açmadan geldik şirkete, aracı getirdik. Yani kendimle gurur mu duymalıyım yoksa kendime kızmalı mıyım orasını bilemedim. Arabanın sesi bizi cezbetti abi. Cezmi kalorifer. Kardeşim bu arada Ölüm Kargo'nun yeni mekanıyla da sizleri tanıştıralım. Artık daha doğrusu yeni mekan demeyelim de burada açılan tarafını diyelim. Tam olarak bizimle uyuşan bir yer yaptık arkadaşlar kendimize. Gördüğünüz gibi arka tarafta patlak bir tır. Şurada depolarımız mevcut. Buralar böyle yıkık. Tabelasını daha yeni koyacağız buranın. Bu tabelayı da çaldık kardeşim, yani bizim değil. Bizim kargo mekanı bu şekilde şu anda. Şöyle indirip size bir gezdireyim. Bismillah, şöyle arabadan bir. Bak kardeşim, şurada kaçak tüplerimiz var. Burada yakıtları buradan alıyoruz. Gidip yakıt bilmem neleriyle uğraşmıyoruz. Burada kendi kiraladığımız rüşvetli polisimiz var. Bir şey olursa bu polis bizim yerimize işlerimizi hallediyor. Burası depolarımız dolu zaten. Geçen de yanlış bir tır bulduk bırakılmış. Onu da kaçırdık, buraya koyduk kardeşim. Yani depomuz bu şekilde. Sizler de siparişlerinizi bizim aracılığımızla getirirseniz sonunuz böyle olabilir. Plakada subliminal mesaj mı var lan? Yani bilemedim. Salak Kerem Kulak mı yoksa her harfin arasına i mi koyuyoruz? Neyse fazla kurcalamayalım.
Arkadaşlar bu arada çok gizli bilgi, bak bunu kimseye söylemeyin. bin dokuz yüz seksen üçte çıkan D H L kargoyu iki bin ikide gelen ölüm kargo öldürdü ve onun kimliğine büründü, tamam mı? Bu, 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 kimseye anlatmayın bunu. Aslında D H L her yerde ölüm kargo. Tamam, hadi görüşürüz.